Hı? Koş koş. Evet. Çileklerimizi bu boruya dikmeyi düşünüyoruz.
Hani o çileğin kutusunun şeyine sığacak.
Küçük küçük kare şeklinde alanlar kestik. Hem rahat büyüsünler diye. Güzel olacak inşallah.
Penseyi getirdin mi?
Pense burada.
Bir saniye. Tam pensesi de yapıyorum. Şimdi bunu nereye koyalım? Şöyle bir yapalım. dört beş yerinden yapacağım.
Geliyor mu size?
Ne anne? Teli, <laughs> teli söksek iyi olur aslında. Benim amaçlarım içerisinde o da.
Sözüm sağ ol.
<laughs> Niye? <laughs> Yani Allah aşkına çok iğrenç ama. Ver Nurten penseyi.
Evet. İyice sabitleyelim.
Allah Allah. Allah Allah. Şunu şöyle sıkı tut da. Ne o?
Oraya bana bir hoca.
Zaten amaç Yunus'un bizim şimdi. Ay. Beceririz. Beceremiyorum bir şey şu an. Allah Allah. Bir bırak bakayım.
Evet.
Bunu sabitleyeceğiz ama yine de.
Oldu sanki.
Sen al gel bu tarafa.
Oldu sanki.
İplikle de şey.
Ne hadi kapı kapı bakıp kapatmaz.
Tamam tut bakayım ben.
Daha güzel gideceğim.
Tamam benim elim tutar.
Daha güzel olur.
Tamam. Ya diğerini de öyle yapacaktım da.
Ha şu araştıramıyor. Böyle daha mı?
Ne yani böyle daha sıkı tuttum ya. Gözüne gelir, dikkat et de. Bir de gözüne bir şey yapmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elim de çıkmıyor.
Kıyamıyor. Ha. Hadi sen.
Heh. Anne tam şöyle bir ayarlasın şunu. Şu boruyu buradan.
Evet. Kesene şunu.
Tamam dur. Bağlanmış. Allah dur dur yavaş çek. Sussana. <laughs> Yavaş video çekiyor Allah. Seni var ya. Seni var ya seni değil. Şey. Heh. Ben dur eline gelir dur. Ben yap. Bir güzel olsun da babam nasıl yapılırmış görürsün. Hani şunu versin iyice kapatayım da. İnsanın telefona geldi mi?
Koparıyor. Yok. Yani.
Hayır, gelmedi.
Canımdan can. Gitti.
Hadi hadi yapabilirsin.
Tamam. Tamam. Kapat şimdi. Çok yakın çekiyorsun. Kapat.
Evet, topraklarımız dolduruluyor.
Anne ben bir de çubuk bulacağım ona. Çubukla ittireceğiz. Aslında benim ana şöyle girdi ama mecbur
Şuradan koysana.
kaldıramazdık ki beş kişi artık zorlardı bunu. Ay siz bunu nasıl ama koyup da yaptınız değil mi?
Köy toprağımızı şu şekilde dolduruyoruz.
Ay böyle
Evet.
Ben doldurabiliyor muyum?
İnceltiyoruz.
Yalnız hani tam çilek verme zamanı keşke Ünye'dekileri de getirseydim çilekleri.
Böyle bunu kökünden bile keser.
Karadeniz'in güzel
Bunu
Köküyle dikeceğim tabii ki.
toprakları.
tam çiçek gibi.
Tam öyle yapacağım şekerim. Sen canını. Sen o kadar götürüyorsun ama onu nasıl? Hayır ben dün o büyük...
Evet, çok az kaldı.
Hmm.
Topraklarımız doluyor.
Yalnız burayı süpüreceğiz ha. Buyurlar.
Süpürürüz. Evet arkadaşlar, sizle tanışmak isteyen birisi var. Merhaba. Gel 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 gel. Eski yerinden çileği çıkardık.
Hani bunu buraya nasıl sokmayı düşünüyoruz? <laughs>
Ve bayağı bir tümçeklenmiş.
Benim dikime gelsin.
Baba.
Arkadaşlar, çileklerimizin son haline ulaşmış durumundayız.
Son haline mi?
Evet.
Bu son hali mi? <laughs> Durumum vahim Nurten.
Son hali değil mi? Evet arkadaşlar. Çileklerimizin diplerini toprakla dolduruyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde.
Evet.
Şey oluyor ya. Ne, neydi onun adı? Hatırlamıyorum.
Evet şöyle.
Şu an ciğerim gitti. Ciğer yok şu an. Çok yok.
İnşallah çilek veren zamanlarını da göreceksiniz. Evet, ne yapıyorsun Elif Hanım?
Bak çilekleri. Vermiş sana.
Evet, çilek veriyormuş.
<laughs> Ay Nurten.
Bak şöyle.
Nurten az bir çekil ablam, az dur. Nereye koyacağım anne? Ay çok acele etmiyor musun? Az dur. Orayı kestikten sonra şey yapsan ya. Ay Nurten tersime geliyor. Bu tarafa geçer misin? Anne aslında benim ayırdığım neyse. Dereberden getirsin. Ayırdığım toprak vardı ya, onu aslında bulsaydık.
Beraber gidelim.
Az kaldı. Dayan.
Ah öldüm.
Evet.
Ay bir saniye.
Kafan gözüküyor.
Kafam mı gözüküyor? Şuraya toprak koyalım. Dur ablam şuraya, hı, şuraya getir.
Evet.
Bu emmi kim ya?
Çiçek dikimini gösteriyoruz size.
Emmi yalnız. <laughs> Çiçek mi? <laughs> Sana, sana bir çiçek dikeceğim.
<laughs> Sabah çiçek diktik ya, o yüzden aklımda çiçek olarak
<laughs> Sana öyle.
Şu ne yani?
kalmış. Kusuruma bakmayın.
Anne o da çilek.
Çilek.
Bunu da alsak da boş yerler var mı?
Anne onun toprağını temizleyelim de güzel toprak dikelim.
Evet, şu şekilde. Köküne iyice bastırıyoruz. Toprak getiriyoruz köküne iyice. Hı.
Şöyle bak.
Tabii şuradaki maydanozu da. Şu azıcık daha ileri git.
Evet. Bu da maydanozumuz.
Git git git. Hadi ileri git. <laughs>
Evet. Hı.
Ne kadar üzüldüm şu an adam hasta olduğunu. Tövbe.
Hele şunda var mı? Balası.
Ni ni ni. Bakayım ona toprak koyalım.
Buna, buna toprak koyalım.
O iyi iyi. Hiç hiç kımıldatma.
Buna toprak koyalım da.
Çekilme.
Kızım ha bu tutları niye var mala toprak? Ha böyle hep, ha böyle hep çıkardım.
Anne şuradan çekelim. Anne.
Evet, süs horozumuz da ötüyor.
Şöyle çekelim. Dur sen tamam ver çileğimizi.
Şöyle. Yalnız gölgeden çok gözükmüyor. Yani çok da çok iyi olmadı ama çilek verince bence en güzel olacak.
Niye olmadı?
Yerken.
Sağlıklı değil mi?
Ay ne yapayım bana bir. Azıcık ileri git. Git şekerim. Oo çok iyi. Yalnız bir hafta çilek
Döküyoruz. Evet. Aa, sıra çilekleri beklemede.